Merhabalar sevgili dostlar. Herkese iyi haftalar, iyi günler. Bugün 19 Mayıs. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı biliyorsunuz. Hepinizin kutlu olsun diyelim. Gençler de artık kendini bir silkelesin. Neredeyse evet 106 yıl önce bu bayram armağan edilmişti ve gençler ülkesine sahip çıksınlar diye, ama maalesef şimdi gerçekleri de konuşmak gerekiyor. Gençler ülkeden umudunu kesiyor gittikçe ve umudunu kesip yurt dışına kaçma hayalleri var. Biliyorsunuz doktorların hepsi gitti ve şimdi kime sorsanız merhaba dediğinizde bir gence hayalin nedir dediğinizde ilk etapta yurt dışına kapağı nasıl atarım? Bununla bu planları yapıyor. Maalesef bunlar üzücü şeyler. Ben hatırlıyorum, şu an 38 yaşındayım. Bundan 20 yıl önce, ya 20 yıl böyle zamanları da söyleyince insan bir tuhaf oluyor. 20 yıl önce arkadaşlar bize ne diye sorarlardı, ne olmak istiyorsunuz? Ben o zamanlar şey dedim, medya sektöründe çalışmak istiyorum. Gazeteci olup doğruları, gerçekleri konuşmak, korkmadan haykırmak istiyorum. Ülkeyi gerçeklerle yüzleştirip belki daha demokratik, daha adaletli, daha hukukun ön planda olduğu ve teknolojinin, bilimin ön planda olduğu bir ülke olması adına bir katkı sunabilirim diye böyle hayaller kuruyorduk. Şimdi soruyorum insanlara, mesela liseye gidiyor adam, üniversite sınavına hazırlanıyor. Ne okumak istiyorsun diyorum. Abi ya ben yurt dışı falan araştırıyorum, kaçmayı düşünüyorum. Böyle diyor. Gerçekten herkes böyle söylüyor. Tabii bunun suçlusu gençler değil. Gençleri bu hale sokanlar maalesef, maalesef, maalesef. Rabbim tez zamanda Türkiye'yi gerçekten gençlerin ülkesine sahip çıktığı ve daha sağlıklı düşünebildiği, iyi çalışabildiği, başarılı olabileceği, bereketli paralar kazanabileceği, ülkesine rahat yaşayabileceği, aynı zamanda ülkemizin de muasır medeniyetler seviyesine yükselmesi için dua edelim. Çünkü gerçekten yobazlıklar ve gerilikler gittikçe normalleşiyor. Yobazlık dediğimizde sadece bunu dinbazlar için söylemiyorum. Şimdi dinciler ya da bakın dindarlarla dinciler hep birbirinden ayırırım ben. Dinci dediğin adam dindar değildir, dini kullanır. Dindar adam dindardır abi. Samimi dindar, samimi Müslüman deriz onlara. Onlarla ilgili bir sorunumuz yok. Sorunum asla olamaz. Her zaman desteklerim de. İnsanlar gerçekleri, hani istediği inancı rahatlıkla yaşayabilmeli, özgürce yaşayabilmeli. Bütün dünyada olduğu gibi demokratik ülkelerde bize de olması gerekiyor tabii. Ama diğer taraftan da şöyle bir baktığımızda ya her kesimin bir yobazı yok mu? Yani işte milliyetçi dediğimiz ya da ırkçı, faşist kişiler de yobaz. Bence hani kendi doğrularını dayatmaya çalışanlar da yobazdır. Bu ne olursa olsun adına milliyetçilik denir, adına dincilik denir falan. Hepsi böyle değişik karışabilir. Yani bunun içerisinde farklı dinlerden, farklı tarikat yapılarından, cemaat yapılarından dernekler olabilir falan. Artık bir bakarsınız var ya üf. Ve bu dinciler mesela, dincilere baktığınız zaman arkadaşlar o yobazlar dinle de bir alakaları yok. Yani İslam'ı hiç bilmezler. Kur'an okumazlar, etmezler. Sadece insanları manipüle ederler. Onun için gerçek Müslümanlara saygımız her zaman sonsuz. Gerçek ülkesini seven milliyetçilere, hani o ülkeyi seven, vatandaşını seven, o faşist ırkçılık boyutundaki milliyetçilik değil, sağlıklı milliyetçiliğin de başımızın üstünde var ama milliyetçiliğin de maalesef yobaz bir kesimi var. Al başına belayı. Bir de partiler var. <laughs> Siyasi partiler. Onlar da başımızın belası. Arkadaşlar biliyorsunuz. Herkes kendini doğru göstermeye çalışıyor. Biz doğruyuz diyor. Ama vatandaşı yolunacak bir kaz gibi görüp yolmaya çalışan partiler var. Ve sonra da öyle bir manipülasyon yapıyorlar ki siz onları desteklemediğinizde kendinizi vatan haini olarak hissedebiliyorsunuz. Yani o hali, o size, onu size hissettirebiliyorlar. Bunu iktidar partisi için de söyleyebilirim, muhalefet partisi için de söyleyebilirim. Çünkü şimdi muhalefete de mesela destek vermediğinizde siz vatanınızı sevmiyorsunuz, sahip çıkmıyorsunuz diyor. İktidar da aynısını söylüyor ya. Yeter artık ya, ben vatanımı sevmek için senin bayrağının yani parti logonun altında halay mı çekmeliyim? <laughs> Yani orada mı uğraşmalıyım? Ben vatanımı, ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Vatanını en çok seven işini en iyi yapandır. Bu kadar, hikaye bu. İşini en iyi şekilde yap, vatanını sevdiğini öyle göster. Yok efendim gideceksin de al şeyi, onların parti bayrağının altında partilerini falan bayraklarını sallayacaksın, seveceksin falan. Hayır abi, ben hiçbir partinin bayrağını sallamak istemiyorum. Çocukluğumdan beri de hiç sevmedim. Sevmemeye de gayret ediyorum. Hala da aynı fikirdeyim arkadaşlar. Tabii ki herkesin bir siyasi parti ideolojisi olabilir. Siyasi partilere değer verebilirler. Gidip oy verdiği parti için mücadele edebilir. Sonuna kadar saygı duyuyorum. Ama herkesten beklemek doğru değil. Yani çok da mantıksız. Hani bu tarikatlar gibi var. Tarikatlara gidiyorsun, diyor ki bize gelirseniz cennete gidersiniz. Bize gelmezseniz diyor harap olursunuz, öbür dünyada Sırat Köprüsü'nde kalırsınız ya Gavs demezsen falan diyorlar ya. Abi yok böyle bir şey. Yani hani mantıken baktığınız zaman hani zeka seviyesi minimum olan, çok da böyle yüksekte bir şeyler de beklemiyoruz. Ama ortalama bir zekaya sahip olan insanlar Bunu çok net bir şekilde çözebilirler, anlayabilirler. Çok uzun uzun konuşmaya gerek yok. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı biliyorsunuz. Spor güzel şeydir. Dün bayağı